Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün meyvenizi nasıl V2 yaparsınız Hamzat'la bunu göstereceğim. Hoş geldin Hamzat.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. <laughs> Şimdi
Yani ben bilirsin, ben seni adaya götüreceğim.
tamam, bekle. Hah. Şimdi arkadaşlar, Allah pardon dur. İlk önce bir şey yapmamız lazım. Ya 100.000 para vereceksiniz ya da 150.000, orasını niye hatırlamıyorum. Ya da kötü meyveleri store'unuza alıp, yani envanterinize alıp oradaki adama vermelisiniz. Gidelim göstereyim.
Özel meyveleri V2 yapmak istiyorsanız ya 1 milyondan üzeri meyveler vereceksiniz ya da bir <coughs> fragment veya başka bir şey vereceksiniz. İşte <coughs> öyle. Şimdi ben uzun zamandır oynamıyorum ya kodun.
Doğuk ve Phoenix'i V2 yapmak için arkadaşlar onların mastery'sini fulllemeniz lazım. Hızlıca şuradan kodu görelim.
Hayır lan. Mastery'si kullanmak zorunda değil.
Ben öyle görmüştüm videolarda. Kim açsın?
Sen bilirsin.
Ben açarım. Alev mi olsun? Kolay.
Öyle olsun bence ya.
Tamam. İlk önce böyle store'unuza, yani envanterinize bir meyve alıyorsunuz kötü. Ya da buradan bakalım birkaç paraymış. Bakayım. 100.000 para vermeniz lazım. Bunu yapmak için 1100 level olmasınız arkadaşlar. Ben buradan mesela şöyle göstereyim. Ben buradan konuş dedim, normal dedim, alev dedim, takas dedim. Bana çip verdi. Bu çipi elime almadan şöyle direkt bastım, zaten harita yükleniyor mu? Niye böyle oldu? Hah, tamam. Harita yükleniliyor dedi. Ben tam dışarıdaymışım sanırım. Şöyle ben T-Rex'e dönüşeyim. Burada arkadaşlar 5 tane ada var. Kolaydan zora doğru gidiyor. Sonda da şey var arkadaşlar. Boss var. Onu keseceğiniz. Yani gerisi kolay zaten. Boss kesti mi kolay bana göre. Neredesin?
Ya hayvan gibi.
Hele geldi. Şöyle arkadaşlar. Şunları keselim. Bunu eğer daha yeni 1100 level olduysanız bir tane arkadaşınızla yapsanız daha iyi olur. Size daha kolay olur. Şöyle Hamza'nın telefon kapandı, interneti gitti herhalde. İnşallah gitmemiştir. Bir dakika arkadaşlar. Tamam ya, kalsın şimdilik. Şöyle hızlıca gidelim. Hamzat kayboldu. Bir dakika. Ah, yapma. Şunları keselim. Bam dedik. Güzel bir şekilde adamlarımızı kesiyoruz. Hamzat'ın internet gitti gerçekten. Evet, kapandı. Neyse, sıkıntı değil, ben yaparım. Tekrar bağlanır o. Bir şey olmaz. Bunları kesiyoruz. Sonda boss kesemeyebilirim arkadaşlar. Siz onları kestikten sonra zaten eğer alev kullanıyorsunuz, alev raidine girip boss kestikten sonra sonda bir yer var. Sizi bir yere ışınlıyor. Oradan fragment karşılığındaydı ya da beleşe meyvenizin ilk özelliğini V2 yapabiliyorsunuz. Şey sananlarınız olabilir. Ben direkt böyle raid'i bitirince tüm her şey olacak sanıyordum. Tüm özelliklerimi açılacak sanıyordum diyen olabilir. Öyle olmuyor. Ben de öyle sanıyordum en başta ama değil. Şöyle.
Sen öl. Tamam. Şöyle bir vuralım. Dolsun dolsun, en sevdiğimden. Hoppa. Güzel. Ya. Factory. Factory açılıyor. Ve ben raid'deyim. Her seferinde böyle oluyor ya. Bıktım artık böyle olmasından. Ne canım gitmedi. Gel. Bu arada arkadaşlar kaybetseniz de sıkıntı etmeyin. Gene böyle çabaldığınız için size 3000, ay 3000 diyorum, 300 fragment veriyor. Ben elimden geleni yapacağım şimdi. Dördüncü adadayız sanırım. Evet, dördüncü adadayız. Son ada. Ay son diyorum. Sondan bir önceki oda. Boss sıkıntı ya. Daha önce çok çok yaptım kendi başıma da. Yapamazsın. Neyse, sıkıntı etmeyelim. Elimizden geleni yapalım. Gel. Hadi gel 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 gel. Şöyle. Bunları ölmem, onları sıkıntı etmeyelim. Şöyle bir vurdum zaten. Çoğunun can cırt.
Arkadaşlar ben videoyu çekmek için o kadar uğraşıyorum. Siz de like atarsanız çok iyi olur. Ben uğraşıyorum. Ben bu kadar video çekmeye uğraşıyorum. Paylaşmaya uğraşıyorum. Siz sadece minik bir beğeni tuşuna basacaksınız. Bir kere bastım bitiyor zaten. <laughs> Gel bakayım şuraya. Sen de kestin, bitiyor zaten. Tamam, son adı. Öl. Öl artık ya. Evet, son adamıza geçiyoruz. Sıkıntı. Şimdi bu seni de kestik mi? Zaten spawnlanacak. Evet. Boss spawning diyor. Oo. Abi niye bu kadar canım gitti benim? Evet, boss spawnlandı. Olay başlıyor. Sıkıntı. Ölebilirim arkadaşlar. Siz sıkıntı etmeyin. Gene de göstermiş olacağım ama. Oh. Gene de göstermiş olacağım. Bir şey olmaz. Gene zaten benim yaptığım gibi her şey. Sonunda alev kullananları bir yere götürüyor. Oradan ilk özelliğini V2 yapıyor, o kadar. Ben sadece raid yapıp rastgele en az 800 fragment kazanacağız sanırım. En fazla 1000 diyebiliyorum. Ben yaptığımda pek 1000 gelmiyor. 966 falan geliyor. 980 geliyor. 900'lerde bir şeyler geliyor. Güzel. Şöyle. Bam dedim, bam dedim. Bir de şuraya attım. Sanırım yapabileceğim. İnşallah keseceğiz. Sonda da zaten arkadaşlar ben tüm hangi raidlerin olduğunu size gösteririm. Çoğu raid yok mesela. Çünkü bazı meyvelerin V2'si olmuyor. Nerede boss? Ha. Hoppa. Of, bu özelliği çok güçlü.
Şöyle. Bu arada arkadaşlar raid'e başladığımızda yanlış hatırlamıyorsam 12 dakikamız ne oluyordu? Al, al. Light bile daha kolay, anlamadım. Ben şey diye biliyordum. En kolay alev diye biliyordum. Ama light daha kolay. Ben light'ı yapacaktım. O şey. Adamlar böyle hareketsiz kaldı. Piramidin içinde kaldı. O yüzden öldüremedim. Bir dakika kaldı. Neredeyse bir dakika kaldı. Hadi. Ha tamam, boss gitti. Bunları da öldürdüm mü? Yaptık zaten. Böyle arkadaşlar raid'i. Kazanıcıya bakalım kaç fragment verecek. Bunları da ölmem. Yani. Ve bitti. Tamam. 5 596 çok az. Bu ne?
Nasıl oldu?
Sanırım zamana göre veriyordu.
Kısalttım.
Güzel olmuş.
Videomuz bu kadar arkadaşlar. Size meyvelerin nasıl V2 olduğunu gösterdim. Ha bir de şey gösterecektim değil mi? Size hangi şeyler var. Nerede ki şimdi?
Şu tarafa. Zaten arkadaşlar direkt buradan buraya şöyle geçiyor. Şöyle gelelim. Kodumuzda zaten gördüğünüz gibi kırmızı mavi, yeşil mavi. Şöyle dönüşeyim ben. Şunları da alalım. Fist of Darkness çıkar mı? Çıkmadı. Şöyle geldik arkadaşlar. Tıkladık. 1100 level almamız lazım. Tekrar söylüyorum. Alev, buz, Quick, Light, ışık, Dark, Spider, Rumble, Magma, bu da kum. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.